Aziz seyirciler, Tarih Aynası'nda bugün Osmanlı'nın çağını yakalamak için neler yaptığını ve bu yolda hangi gayretlerde bulunduğunu kısaca anlatmaya çalışacağız. Hep söylenen şudur: Osmanlı çağını yakalayamadı, Osmanlı çağdaşlık trenini kaçırdı, geri kaldı ve bir süre sonra iyice çağından koptu ve bu yüzden battı, bu yüzden parçalandı, çöktü. Acaba bu böyle mi, yoksa bunun başka daha derin sebepleri mi var? Bunlar üzerine biraz düşünelim istiyorum. Hep öne sürülen gerekçelerden bir tanesi, hepinizin bildiği gibi, matbaanın Türkiye'ye geç gelmesi. Malum olduğu üzere 1727 yılında İbrahim Müteferrika'nın teşebbüsleriyle Osmanlı'da matbaa kuruldu ve ilk kitap 1729 yılında Vankulu Lügatı, bir Arapça sözlüktür bu, basıldı. Fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta hep gözden kaçırılıyor. Bu kitap basıldı. Bunun arkasından 17 adet kitap daha bastı bu ilk matbaamız. Fakat sonunda ne oldu biliyor musunuz? Bu matbaa kitaplarını satamadığı için iflas etti ve kapandı. Bizim ilk yayıncılık tecrübemiz iflasla sonuçlandı. Nitekim İbrahim Müteferrika öldükten sonra yüzlerce cilt satılmayan kitap çıktı terekesinden. Bunlar kayıtları elimizde olan bilgiler. Dolayısıyla şimdi mevcut kültürel yapıyı anlamadan sadece matbaanın gelmesini tek faktörlü bir açıklama modeli olarak ortaya koyduğunuz zaman yanılırsınız. Matbaa gelmedi, Osmanlı geri kaldı diyenler, matbaa geldi de ne oldu diye ikinci bir soruya cevap vermek zorundadırlar. Ve matbaanın geç gelmesi ya da erken gelmesi tek gelişmişlik faktörü müdür sorusunu da cevaplamak zorundadırlar. Nitekim aslında Osmanlı'da matbaa bazı gelişmiş denilen ülkelerden çok da fazla zaman geçmeden gelmiştir. Mesela New York'ta, Amerika'da kurulan ilk matbaa bizim matbaamızdan yaklaşık bir 36 sene öncedir. Yani 36 sene önce kurulan Amerika'daki matbaa Amerika'nın gelişmesine yol açıyor ama bizde ne hikmetse bu gelişme sağlanamıyor. Yahut da Japonya'da bizden çok daha sonra matbaa kuruldu. Fakat Japonya bugün gelişmiş ülkeler arasında ama biz ondan önce matbaayı aldığımız halde aynı düzeyde gelişmişlik düzeyini yakalayabilmiş değiliz. Demek ki burada hep yanıldığımız bir nokta var. Tek faktörlü açıklama, çevresindeki diğer faktörleri tecrit ederek, yalıtarak, izole ederek tek faktörle bütün gelişmeleri açıklama gibi bir yanılgının içine düşüyoruz. Bundan kaçınmak için hadiseleri bütün yönleriyle, çerçevesiyle ve eski deyişle heyet-i umumiyesiyle değerlendirmek gerekir. Osmanlı tabii 18. yüzyılda, 19. yüzyılda sadece askeri teknoloji bakımından değil, tıbbi bilgi, tıp adamı, efendim diğer müzik, sanat alanlarında batıdan insanlar getirterek onları burada kurulacak olan müesseselerde görevlendirerek çağını yakalamaya çalıştı. Fakat asıl büyük atılım bildiğimiz gibi Tanzimat'tan sonra başladı. Tanzimat evet bir kısım tatlı su frengi dediğimiz ya da batılılaşmış bir orta sınıfın ilk ortaya çıktığı dönem olarak bilinir. Ama bunun yanı sıra aslında çok önemli adımlar da atıldığını biliyoruz. Modernleşme yolunda çok önemli adımlar atıldığını biliyoruz ki bir kısmını bugün dahi biz yaşıyoruz. Mesela bugün lira ve kuruş şeklindeki para sistemimizin temeli Tanzimat döneminde atılmıştır. Bugünkü eğitim sistemimizin temeli de Tanzimat döneminde atılmıştır. Hala işte ilkokul, lise, üniversite şeklinde ortaokullar sadece kaldırıldı ve ana sınıflara eklendi buna. Böylece bir gelişme içerisinde görüyoruz. Fakat asıl büyük gelişme bence teknoloji sahasında ortaya çıkıyor. Ve teknoloji sahasında Batı'daki gelişmeler ile çok yakın aralıklarla bir mücadele içindeyiz. Bu teknolojiyi alma, kendi devletimize, milletimize bu teknolojiyi kazandırma yolunda bir çaba içerisindeyiz. Sadece savaş gemileri yahut da top teknolojisi değil. Mesela telgraf. Telgraf ilk kez Kırım Harbi yıllarında, yani 1854 yılında Osmanlı topraklarına geldi ve ilk konuşmayı da hatta Sultan Abdülmecit kendisi yaptı. Ve böylece Osmanlı toprakları telgraf hatlarıyla donanırken aynı zamanda bir modernlik örneği olarak, bir Müslüman ülke olarak biz buradayız, biz hayattayız, rekabet ediyoruz, mücadele ediyoruz ve ayakta kalacağız mesajını dünyaya vermeye çalışıyorlardı. Hatta Sultan Abdülhamid, II. Abdülhamid o kadar bu telgraf meselesini önemsedi ki imparatorluğun dört bir bucağını birbirine bağlayacak bir telgraf şebekesi kurma çabasını o noktaya götürdü ki her telgraf istasyonunun bulunduğu yerde aynı zamanda bir meteoroloji istasyonu da kurulmasını emretti. Meteoroloji istasyonunun önemi nedir? Bakın, bir imparatorluk ve bu imparatorluğun neresinde ne oluyor? Yağış mı var, kar mı yağıyor, yağmur mu yağıyor, hava nasıl? Bunu bilmesi gerekiyor. Bir modern devlet olmaya doğru Osmanlı adım adım ilerliyor. Dolayısıyla telgraf hatları sadece telgrafın tellerine kuşlar mı konar türküsünde geçtiği gibi bir duygusal mesele değildir. Aynı zamanda devletin geleceğini kurtarma mücadelesinin bir parçasıdır. Mesela Pastör kuduz aşısını bulmuştur. Bu gazetelerde haber yapılır. Fakat dünyada bu habere ilgi gösteren ilk devlet başkanlarından birisi Sultan II. Abdülhamid olur. İstanbul'da topladığı doktorlar ki içinde Zoilos Paşa da vardır. Bunları yanlarına 10.000 altın vererek bir nişan göndererek Pastör'ün yanına yollar ve bu heyet Pastör'ü ziyaret eder. Padişahın kendisini İstanbul'a davet ettiğini, beraber çalışmak istediğini, gerekli bütün şartları kendisine hazırlamaya amade olduğunu söyler ve bu teklifi iletirler. Pastör bundan çok duygulanır. Padişaha bir cevabi mektup yazar, teşekkür ettiğini, çok müteassis olduğunu ve ancak orada başlattığı bazı çalışmalar olduğunu, Pastör Enstitüsü bünyesinde başlattığı çalışmaları yarım bırakamayacağını ama dilerse bir yardımcısını, bir asistanını İstanbul'a göndererek orada Kuduz Hastanesi kurulmasına önayak olabileceğini söyler. Ve bu asistanı İstanbul'a gelerek çalışmalara başlar ve dünyada 3. Kuduz Hastanesi İstanbul'da tesis edilir. Arkasından verem, tüberküloz mikrobunu bulan ve bunun aşısını geliştiren Robert Koch, bu haber gazetelerde yayınlanınca Abdülhamit buradan bir heyeti gönderir ve Koch'u ödüllendirir. Yine aynı şekilde beraber çalışmak istediğini, İstanbul'a gelirse kendisine her türlü imkanı sağlayacağını iletmesini ister onlardan. Hatta bu görüşme sırasında Robert Koch'un heyecanlanıp bir padişahın, bir devlet başkanının kendisine bu kadar mültefitane davrandığını gören Robert Koch'un koşarak kenardan sandalye getirip konuklarının altına koyduğunu, çok müteassis olduğunu biliyoruz. Şimdi demek ki aslında dünyaya kapalı bir Osmanlı yok. Dünyaya açılmaya çalışan, dünyayla bütünleşmeye çalışan ve dünyada gelişmiş ülkelerle mücadele etmek için onların silahını, onların teknolojisini alıp benimsemek, geliştirmek isteyen bir Osmanlı var karşımızda. Tabii ki arada bir mesafe var, bir gecikmişlik, bir geri kalmışlık söz konusu. Fakat bu tahmin ettiğimiz kadar büyük değil. Batıdaki gelişme aslında son derece hızlı olduğu için belki aradaki fark büyük görünüyor ama Osmanlı da kendi içinde gelişmesine devam ediyordu. Kendi içinde bu gelişme, kalkınma çabasını devam ettiriyordu. O bakımdan gerileme kavramını netleştirmekte fayda var. Gerileme iki şekilde ele alınabilir. Bir varlığın ulaştığı noktadan geriye gitmesi, yani tereddi dediğimiz kendi içinde bir çöküş yaşaması hadisesidir. Buna gerileme diyoruz. Ama bir de izafi gerileme vardır. Yani iki araç normal şartlarda giderken birisinin hızını artırıp diğerini geride bırakması hadisesidir. Osmanlı'da yaşanan birincisi değildir. Genelde biz Osmanlı'yı Kanuni döneminde ulaştığı noktadan geriye gittiği şeklinde anlatmaya çalışıyoruz. Bu doğru değil. Osmanlı kendi temposu içinde gelişmeye devam etti ama batıdaki gelişmeler o kadar hızlı ve şimşek hızında cereyan etti ki Osmanlı'nın temposu bu gelişmelere ayak uyduramadı ve belli bir gecikmişlikle bugüne kadar geldik. Dolayısıyla bu bir mücadeleydi. Osmanlı'nın bir misyon mücadelesi vardı. Geri kalabilir, teknolojik açıdan fakir olabilir, ekonomik açıdan fakir olabilir ama bu dünyada hakkın, adaletin ve doğruluğun temsilcisi olarak bir Osmanlı modelini yaşatmaya çalıştılar. Bunun için de elbette teknolojik altyapı gerekiyordu. Bunu da ellerinden geldiği kadar almaya çalıştılar. Bugün de aslında aynı şekilde devam ediyoruz. Dolayısıyla çağını yakalayan Osmanlı bugün de bize bir şeyler anlatıyor olmalı. Eğer Şam'a gidip de Selahaddin Eyyubi Türbesi'nin yanında 3 tane hava şehidimizin mezarını görürseniz onların Osmanlı'yı göklere çıkarmak için ve bu dünyada Osmanlı'nın var kalabilmesi için nasıl mücadele ettiğini göreceksiniz. Tarih aynasında bugün çağını yakalayan Osmanlı'yı konuştuk. Bir başka bölümde tekrar buluşmak üzere. Hayırla kalınız.